Japon mutfağı hem görsel hem de lezzet açısından büyüleyici bir dünyadır. Japon yemekleri tarihsel ve kültürel derinlikleriyle tanınırken her bir tabak özenle hazırlanan malzemeler ve geleneksel yöntemlerle şekillenir. Japon mutfağında doğanın taptığı ürünler ve mevsimsel değişiklikler ön planda olup yemeklerin her biri taze, sağlıklı ve dengeye dayalıdır. Başlıca Japon yemekleri arasında sushi, sashimi, ramen, tempura ve yakitori yer alır. Sushi, genellikle sirke ile tatlandırılmış pirinç ve taze deniz ürünlerinin birleşimiyle yapılır. Bu yemek hem basit hem de zarif bir lezzet sunar. Sashimi, çıplak deniz ürünlerinin ince dilimler halinde servis edilmesiyle bilinir ve çoğunlukla soya sosu, wasabi ve turp eşliğinde yenir. Ramen, Japonya'nın dört bir yanında bulunan sokak satıcılarında ya da restoranlarda sıkça karşımıza çıkar. Bu nefis çorba, buğulanan et suyu, taze sebzeler ve yumurta gibi malzemelerle hazırlanır. Her yudumda farklı bir aroma yakalayabileceğiniz bu yemek, özellikle soğuk kış günlerinde vücuda sıcaklık sağlar. Tempura ise sebze ve deniz ürünlerinin ince bir hamura batırılarak kızartılmasıyla yapılan bir yemektir. Dış kısmı çıtır çıtırken iç kısmı oldukça yumuşaktır. Çoğunlukla soya sosu ve tuzla birlikte servis edilir. Yakitori, şişe takılmış tavuk etlerinin özellikle kuzu ve bacak kısmının mangalda pişirilmesiyle yapılan lezzetli bir sokak yemeğidir. Genellikle hafif tatlı bir teriyaki sosu ile servis edilir. Bunun dışında Japon mutfağında pilav, miso çorbası, deniz yosunu gibi pek çok geleneksel yemek bulunmaktadır. Japon mutfağının özgünlüğü, malzeme seçiminden pişirme yöntemlerine kadar detaylara gösterilen titizlikte yatar. Japonlar, yemeklerin estetik yönlerine de büyük önem verir. Yemekler sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda sunumları da oldukça zariftir. Japon mutfağında kullanılan renkler, şekiller ve porsiyonlar yemekten alınan keyfi artıran unsurlar arasında yer alır. Bunun dışında Japon mutfağı, sağlıklı yaşamı teşvik eden bir beslenme düzeni sunar. Az yağlı ve bol sebzeli yemekler deniz ürünlerinin zengin besin değerleriyle birleşir. Japonlar yemeklerinde şeker yerine doğal tatlar kullanarak hem tatlı hem de tuzlu lezzetlerin dengelenmesine özen gösterirler. Bu da onların mutfak kültürünü oldukça sağlıklı kılar. Japon yemeklerin bir diğer dikkat çeken özelliği de mevsimsel malzeme kullanımıdır. Japon mutfağı yılın her dönemi farklı tatlar ve aromalarla kendini yeniler. Yani yaz mevsiminde taze deniz ürünleri ve meyveler ön plana çıkarken kışın sıcak çorbalar ve et yemekleri daha çok tercih edilir. Bu eşsiz mutfak dünyanın dört bir yanında büyük bir popülerlik kazanmış, Japon restoranları her ülkede yerini almıştır. Japon mutfağını tanımak sadece yemekleri tatmakla kalmayıp Japon kültürünü ve yaşam biçimini de anlamaya çalışmaktır.